Tersaneleri tarafından
Geriye gidiyorum ve 12.50'de İzmit iskelesinden hareket eden ve çok yıpranmış, eskimiş, artık beni bu körfezde işletme diye gacırdı gucurduyla işleyen bir vapurda pek çok kişinin bağrı yanan ailelerden birinin ferdiyim. Babam o dönemin İzmit Tekel Baş Müdürüydü. Ablam İzmit Ortaokulu talebesiydi, 13 yaşında Zeynep Dincer. Evlatlığımız vardı. Annemin Konya'da alıp büyüttüğü bir kızımız, Emine ablamız ve annem Ceyhan Dincer. Ben babamı, ablamı ve bu ablamızı kaybettik. Annem 4,5 saat süren bir mücadeleden sonra Allah'ın da yardımıyla, takdiriyle Derince açıklarında demirlemiş olan ve kazadan haberi olmayan donanmaya ait kurtaran gemisi tarafından kurtarıldı. Tabii annem bunun canlı tanığı. Ben de çok çok fazla hatırlamayacak kadar küçük değildim. 11 yaşındaydım. Ve burada binip Ulaşlı'daki yazlığımıza gidiyorduk. Babam orada yazlık güzel bir ev yaptırmıştı. İşte 1 Mart günü de oraya bahçeye bakmak için vapura bindiler. Fakat babam tabii sosyal yönü de çok kuvvetliydi İzmit'te. Birebir çok yazıları, şikayetleri deniz yollarına olsun, Ulaşım Bakanlığı'na vardı. Fakat tabii bunlar çok ihmale uğrayan bir dönemden geçtik. Ve bu vapur revizyona tabi tutulan, üstü geniş, altı dar, yani batmak için ne mümkünse olan bir vapuru Körfez'den kaldırmadılar. Ve bu facia bir kader değil bence, bir ihmalkarlığın eseridir. İzmit'e bu acıyı yaşattı. Bu dönemin dokümanları var. Bu arada değerli basını da selamlıyorum. Basın olmasa zaten bu anmalarda ve diğer bilgilerde bazı eksiklikler oluyor ki halka duyuruluyoruz. Şimdi tabii ki gidenleri geri getiremeyiz. Vapurdan şöyle bahsedeceğim. Bu vapur için pek çok Anlatımlar oldu. Ama en gerçeği annemin anlattığıdır. Bu vapur Kaptan Köprüsü uçtuktan sonra battı. Kaptan Köprüsü'nün uçtuğunu annem görüyor ve ondan sonra vapurun içinden beraber vapurla beraber batıyor. Bunu tabii uzun olarak anlatmak istemiyorum. Hayatını Ulaşlı'da geçirdi. 94 yaşında da 95'e basan bir genç kız olarak uçurduk. Şimdi gidenler geri gelmiyor. Fakat bunlar içimizi yakan acılar. Ben bugün çok mütehassıs oldum. Değerli belediye başkanımızın sayesinde ve sizlerin de katılımıyla böyle bir anmadan bugün çok huzurla buradan ayrılıyorum. Müteşekkirim. Tabii ki değerli birimlerin başında olanlar bu tür kazaların önlenmesinde insanlığa yardımcı olmalılar.
1 Mart 1958 yılında meydana gelen 72 nolu işte deniz işletmesine ait vapurun fırtınaya dayanamayıp canlarımızı kaybetmesi. Bizim okulumuzda 50 tane arkadaşımızı, abimizi kaybettik. 4 kurtulanımız var.
O kötü günü kimse, bütün kent unutmuyor ve tabii ki acımızı yaşayalım ama unutmayalım, unutturmayalım. Onlar sadece İzmit'in değil, tüm ülkemizin yüreğinde derin izler bıraktı aslında. Sayın Başkanım da söyledi. Bu alan bize ait değil, Büyükşehir'e ait. Ama bu konuda el birliğiyle, siyaset gözetmeksizin ne yapılması gerekiyorsa, anıtsa anıt ya da başka türlü bir şey, biz her zaman sorumluluk bilinciyle hareket etmeye hazırız. Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği yapmaya hazırız. Bu konuda da kentimizin vefasını hep birlikte göstermeye hazırız. Burası bizim alanımız olduğu için, olmadığı için doğrudan burada yetki kullanamadık. Ama biz bu acıyı unutturmamak ve her daim bu sorumluluğu hatırlatmak için bir belgesel oluşturmuştuk.
Karanfil ve çelenk törenimizden sonra güzel bir toplu fotoğraf.
Evet, ruhları şad olsun.
Buyurun başkanım.